Herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli güzel bir kısır tarifim var. Sizi bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Derin bir kabın içine 2 su bardağı esmer bulgur ve 1 su bardağı normal kısırlık bulgur alıyorum. Evde ikisinden de bu kadar kaldığı için karıştırarak yapıyorum. Bardak ölçüm herkesin evinde bulunan klasik su bardağı. Bulgurun üstüne 3 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Karıştırdım. Bulgurun kabarması için 15 dakika üstüne bir tabak kapatarak bekleteceğim. Sos için uygun bir tavaya bir çay bardağı sıvı yağ aldım. Üstüne küçük küçük doğradığım bir tane orta boy kuru soğanı ilave ettim. Soğanı biraz soteliyorum. Soğanı hafif kavurduktan sonra domates ve biber salçası ekliyorum. Soğan ve salçayı salçanın kokusu gidene kadar kavurdum. 2 tatlı kaşığı tuz attım. 1 tatlı kaşığı pul biber ekledim. 1 tatlı kaşığı isot ilave ettim. 1 tatlı kaşığı toz biber attım. Karabiber çok az kalmış. Yarım çay kaşığı kadar onu da ekledim. Seviyorsanız nane de ilave edebilirsiniz. Baharatlarla beraber salçalı soğanlı sosu karıştırıyorum. Bulgurun üstünü açtım. Güzelce kabarıp şişti. Geniş bir kabın içine boşaltıyorum. Tarifim için kullandığım malzemeleri videonun altına her zaman olduğu gibi ekledim. Hazırladığım salçalı soğanlı sosu kabaran bulgurun üstüne döktüm. Bir tane limonun suyunu sıkıp ilave ediyorum.
Bir çay bardağından bir parmak eksik nar ekşisi de ekledim. Yarım çay bardağı zeytinyağı döktüm. Bütün bu malzemeleri özleşene kadar elimle karıştırıyorum. Kısırlık bulguru ıslatmadan önce yeşillikleri sirkeli suda bekletip yıkadım. Yarım bağ maydanozu küçük küçük doğruyorum. Kıvırcık ve marulu da kesiyorum. 9-10 dal yeşil soğan ekliyorum. Taze nane, mor lahana, bazen salatalık turşusu da eklerim kısıra. Evde olan malzemelerle mevsimlere göre değişiyor tariflerim. Doğrayarak hazırladığım bütün yeşillikleri soğuyan bulgurun üstüne döktüm. Güzelce bütün malzemeleri karıştırıyorum. Domates, salatalık ve limon dilimleriyle sunum için hazırladım. Çok lezzetli, nefis bir kısır oldu. Çay saatleriniz için tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tadı, tuzu, ekşiliği, her şeyi tam kıvamında. Tarifimi sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerle tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.